Dünya ünlü Sefa Şahin teknik direktörü Mersin İdman Yurdu'na geliyor. Mersin'de sıcak bir karşılaşmayla selamlaştı. Ondan sonrasında öncelikle hemen takıma bakıyoruz. Takımda ne var? 25 yaşında sağ kanatta kaç oluyor? Sağ kanat 60'a düşüyor. Hem sağ kanatı yedekleyebiliyor bu sayede. Bakalım şöyle bir 80'lere çıkan oyuncularımız var mı? Yavuz Kaya var 23 yaşında 83 rating. Ancak Yavuz Kaya kadar şu anda bence yeteneği düşük. Paramız çok az, 85 bin euro paramız, bütçemiz var yani 85 bin euroya
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk.
başını alırız gibi. Bütçemiz çok düşük kalıyor bence. Her zaman atanın da tutanın iyi olması lazım bence. Yavuz Kaya bir teklifimiz var. Yavuz Kaya 56 390 bin euro. Bence bunu gönderelim. Bunun yerine daha iyisini çeker miyiz? Çekeriz bence. Yani bakalım attırabiliyorum. 400 bin euroyu zorlarız be. 10 bin euronun lafını yapacağınızı sanmam. 400 bin euroluk bir satış yaptık. Üçlü oynuyorsak her zaman stoper hattımız çok kuvvetli olması lazım. Önceliğimiz kaleci almak. 39 yaşında 190 bin euro mesela görüyor musun bizlere? Normalde 74 gen bir adam 190 bin euroyu alamazsınız. Daha demin 58 gen mi neydi? Adamı sattık. 100 bin euro geldi yani. 120'ye 210'a verirsin sen bence bize bu topçuyu verirsindir. Zaten arkadaşlar sizin de başka bildiğiniz taktikler varsa bunu yorumlara yazmayı unutmayın. İlk maçımızda Mersin İdman Yurdu 1-0 Yusuf Sarı'nın golüyle yendik arkadaşlar. 110 bin euro bence satalım. Ben şu anlık oyuncu yetiştirmeye değil daha çok başarı kovalıyorum arkadaşlar. Bir tane Zerato'yu arkadaşlar. Yani 100 bin euroya alırsınız diye düşünüyorum. Yani çok verdik aslında arkadaşlar, 40-50 bin euroya gelebilecek bir adam ancak şu anda bu adam öyle bir adam ki diyorsun abi sen diyorsun. Abi daha demin sen 50'lik adamı uğraşamam diye göndermedin mi abi? Sen 47'lik adamı ne yapacaksın? Arkadaşlar bu adam 47 ama 47 olmasına rağmen vereceği katkı 70'lik 75'lik gibi. Bu adam 50-60 olduğunda 80'lik adamın verdiği yeteneğe sahip olacak neredeyse. O yüzden bu oyunun Mbappe'si, Ronaldo'su, geleceğin starı bu adam. Arkadaşlar Çerendor için bir kiralama teklifi göndereceğim. Beşiktaş'tan Çerendor'u kiralıyoruz arkadaşlar. Çerendor artık Mersin İdman Yurdu'nun bir futbolcusu. Kiralık da olsa. Arkadaşlar Çerendor'u kiraladık biliyorsunuz ki başkasının yetenekli topçusu. Bence 340 bine şu an Rodriguez'i orta sahaya alırız dedim. Zaten taktiği aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi Barcelona'dan. Barcelona'nın topçusu Paco Price'i. Bir senelik bize kiralar mısın? Ve bir senelik kiraladık. Arkadaşlar kadronun son hali böyle. Bence çok güçlü bir kadro oldu ve siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ancak. Arkadaşlar 47'lik adam dediniz. Bu adam burada ne iş yapar dediniz. Ancak Zerato ilk golünü Karaman'a karşı atıyor. Kendi sahamızda.
Dakika 37'de Zerato'dan ikinci golde arkadaşlar. Birinci Spor'a karşı. Arkadaşlar yeni bir kanalız. Büyümemiz lazım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Ligde kaçıncıyız? Ligde dördüncüyüz. 12. haftaya giriyoruz. 14. haftadaymışız pardon arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık 100 bin euroya aldığımız Zerato'ya 1,5 milyon euro teklif var Braga'dan. Abi diyorsun sat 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 diyorsun, 1,5 milyon euro, biz 500 bin euro ile takım kurduk diyorsun. Ama arkadaşlar emin olun bu oyuncu sezon sonunda 15 milyon 20 milyon eurolara görecek. Yani öyle böyle iyi oyuncu. Cevher gibi, yıllanan şarap gibi elinize durdukça değeri artıyor. Arkadaşlar 1984 Muş Spor, Arnavutköy Belediyespor'dan teklifler var. Ancak hiçbiri gitmeye diyecek bir takım değil. Biz başladığımız takımla gideriz. Başladığımız takımla bitiririz. 29. haftaya geldik. 29. haftada oyuncularımızın istatistiklerine bakıyoruz. Yani şu anda 29. haftadayız. En çok sol kanadımızın 3 gol 4 asisti var. Ondan sonra Yusuf Sarı var. Sağ kanatımız 5 gol 2 asist. Forvet Cem Korkmaz'ın 6 gol 2 asisti var. Metin Alp var, bir diğer forvet 1 gol 7 asisti var. Yani etkileyici bir asisti var ancak bence bir forvet bence asist yerine gol atmalı. Arkadaşlar 40'lık dediğiniz Zerato'ya 6 golü var, 0 asisti var. Zerato zaten gol makinesi, asist makinesi değilim ben diyor. Asist, asist diyor, kara işi. Arkadaşlar Zerato'dan 4 gol geldi arkadaşlar. Karacabey karşısında hat-trick yaptı. Üstüne bu gol de benden size hediye olsun diye dedi. Ancak ligde hala ikinciyiz. Bir maç eksiğimiz var. 51 puandayız. Eğer bu maçı kazanırsak şampiyonluk bizim olabilir. Yani diğerlerinden az maç eksiğimiz olması çok büyük bir avantaj bizim için. 51 puandayız. 54 puanı geçtiğimiz anda şampiyon biz olur muyuz? Allah bilir. Futbolcuların istatistiklerine baktığımızda Emin Kara'nın bir golü var. Cem Korkmaz 11 gol atmış arkadaşlar. Metin Alp'in diğer forvet onun 3 gol 9 asist. Zerato 11 gol atmış. 2 asist yok arkadaşlar. Zerato yani genç yaşına rağmen çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bir de ilerleyen yaşlarındaki gelişmiş hareketleri düşündüğümüzde inanılmaz yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki haftaya geçtiğimizde Ankaraspor'u bence 2-0 mağlup ederiz diyecektim. Zaten 2-0 olmadı. 2-1'lik bir mağlubiyet dedik. Ve Ankaraspor'u Ankara Spor'a karşı kazandığımızdan dolayı son maç Ankara Spor'a karşıymış arkadaşlar. Çok çekişmeli bir sezon sürdü. Ancak 74 puanla şampiyon olacağız arkadaşlar. İnanıyorum. Zaten şampiyonuz 36. hafta son sezon olması lazım. Kaç takım var? 19. Arkadaşlar sezonun son maçı, kazandığımız anda şampiyonuz. Kaybedersek, rakip de kaybederse şampiyonluk elden gidebilir. Oyuncu ödülleri açıklanıyor arkadaşlar. 2020-2025 sezonu altın ayakkabı ödülü Erling Haaland'ın sahibi oluyor. Yılın kalecisi Ter Stegen, yılın oyuncusu Kylian Mbappe. 5 sene sonra burada Zerato'ları göreceğiz arkadaşlar. Bizim ligimizden çıkan bir futbolcu. Arkadaşlar şampiyon olamadık maalesef ki. Eğer benden en potansiyelli takım videosu izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Video fikirlerinizi yazın. Like atıp abone olun. Bay bay.